Kıymetli kanal takipçilerim, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda amelde mezhepleri işleyeceğiz. Sünni Müslümanlar arasında yaygın amelde mezhepler dört tanedir. Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi, Maliki ve Hanbeli mezhebi. Hanefi mezhebi. Bu mezhebin kurucusu İmam Azam'dır. Asıl adı Numan'dır. Babasının adı Sabit, künyesi ise Ebu Hanife'dir. Hicri seksen yılında miladi altı yüz doksan dokuz Kufe'de doğmuştur. Ataları Horasan illerinden Kufe'ye göç etmiş olan İmam-ı Azam büyük ihtimalle Türktür. Çok iyi bir eğitim görmüş, pek çok bilginlerden ders almıştır. on sekiz yıl aralıksız ünlü hocalardan ders almıştır. Bunlardan Hammad bin Ebi Süleyman en çok ders aldığı alimdir. Hammad bin Süleyman'dan sonra, ölümünden sonra onun yerine geçerek derslere kendisi devam etmiştir. İmam-ı Azam bin civarında öğrenci yetiştirmiştir. Bunların en meşhurları İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed İbni Hasan Eşşeybani ve Züfer bin Huzeyl'dir. Abbasi halifelerinden Mansur, İmam-ı Azam'a Bağdat kadılığı teklif etmişti. İmam-ı Azam bu teklifi kabul etmeyince onu hapse atmış ve dövdürtmüştür. Öyle ki dayağın etkisiyle İmam-ı Azam yetmiş yaşında Hicri yüz elli yılında vefat etmiştir. Hanefi mezhebi önce Irak'ta, daha sonra Mısır, Hindistan ve Türk ülkelerinde meşhur olmuştur. <clears throat> İkinci mezhep imamımız Maliki mezhebi, İmam-ı Malik. İmam Malik bin Enes Hicri doksan üç yılında doğmuştur. Yani Ebu Hanife'den on üç yıl sonra Medine-i Münevvere'de doğmuş, burada büyümüş ve burada vefat etmiştir. İmam Malik'in belli başlı eseri Kitab-ı Muvatta'dır. Fıkıh yani İslam hukuku tertibine göre yazılmış ilk hadis kitabıdır Kitab-ı Muvatta. Maliki mezhebi Medine'de ortaya çıkmış, Hicaz'da, Afrika'da ve Endülüs'te yayılmıştır. Bu büyük İslam bilgini Hicri yüz yetmiş dokuzda vefat etmiştir Medine'de.
Üçüncü mezhebimiz Şafii mezhebidir. Bu mezhebin kurucusu İmam Muhammed bin İdris Eşşafii'dir. İmam Şafii Hicri yüz elli yılında Suriye'de doğmuş. Mısır'da vefat etmiştir. Yine Hicri iki yüz dört yılında altmış dört yaşındayken. İmam Şafii de büyük bir İslam alimi ve bilginidir. İmam-ı Malik'ten ve İmam Ebu Hanife'nin talebesi İmam Muhammed'den ders almıştır İmam Şafii. Şafii mezhebi Mısır'da, Güney Arabistan'da, Doğu Afrika'da, Azerbaycan'da, Doğu Anadolu ve Endonezya'da yayılmıştır. İmam Şafii özellikle Arap dilini, Arap şiirini ve tarihini çok iyi bilmektedir. Dördüncü ve son mezhebimiz Hanbeli mezhebi. Bu mezhebin kurucusu Ahmet bin Hanbel'dir. Hicri yüz altmış dört yılında, yani İmam Ebu Şafii'den on dört yıl sonra dünyaya gelmiştir. Bağdat'ta doğmuş ve Bağdat'ta vefat etmiştir iki yüz kırk bir yılında. Mekke, Medine, Şam gibi pek çok İslam merkezlerini gezen Ahmet bin Hanbel, İmam-ı Şafii'nin aynı zamanda talebesidir. Ahmet bin Hanbel büyük bir müfessir ve hadis bilginidir. kırk binden fazla hadis içeren Müsned adlı hadis kitabı kendisine aittir. Hanbeli mezhebi Bağdat, Mısır, Suriye ve Hicaz bölgelerinde yaygındır. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere ameli mezheplerden dört tanesini, dört hak mezhebi saydım. Mezhep ne demektir peki? Mezhep kelime anlamı itibariyle gidilen yol demektir. Terim olarak ise bir dinin bilginleri arasındaki yorum farklılığından meydana gelen görüşlerdir. İslam dininde mezhepler vardır. Bunlar arasında temelde bir ayrım yoktur. Hepsi Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamber Efendimizin sünnetini esas alarak belli bir yöntem ve belli bir usul ile, metot ile görüşlerini söylemişlerdir. Kıymetli kardeşlerim, bugün mezhepleri işledik. Cenab-ı Allah bizlere hayırlı ilimler, bilgiler nasip eylesin. Kanalıma abone olup, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.